İlk düdük geldi ve mücadeleye Fenerbahçe'miz başladı. Uzun bir top Muhammed İmre'den, şiddetli bir rüzgar var. Sol çizgide kontrol Ümitcan'dan, pasında isabet yok. Kaan'la baskımız var. Soldan Ümitcan'ın desteği var. Topu şimdi onun önüne bıraktı Ümitcan Okan. Baktı ceza sahasına Ümitcan, çekti topu. Orta tercihi gelmedi Ümitcan'dan. Erdem karşıladı onu. Şimdi pasını aktardı. Kaan hareketlendi savunma arkasına. Kaan Akyazı, onun kontrolünde top dışarıda. Son müdahale savunmadan olması gerek. Evet, köşe vuruşu kazanıyoruz. Kalabalık geldik. Rakip ceza sahası ve çevresine. Kaan Akyazı. İyi ortalar yapabilen bir isim. Kaan yaptı ortasını. Arka direğe açıldı top. Hiçbir oyuncu bu topa dokunamadı. Hatamı sürecek. Efekan. Baktı ceza sahasına, Efekan yaptı ortası. Bir vuruş ve gol! Maçta henüz 10. dakika. Savunma oyuncuların işbirliğiyle gol geliyor. Efekan çevirdi. Yiğit Epözdemir topu ağlara gönderdi. Geride kalan dakikalar rüzgarın da etkisiyle yarı sahamızda oynanmıştı. Bir anlık vites arttırdık ve golü bulduk. Yiğit Epözdemir. Golü atan isim. Teknik ekip ve yedek arkadaşlarıyla da bu golü kutluyor Yiğit. İşte gol. Kaan'ın ortası. Top arka direğe açıldı. O noktada Efekan topu takibini sürdürdü. Yerden sert ve etkili bir orta, yakın mesafeden düzgün bir vuruş. Yiğit Epözdemir sahnede. Fenerbahçe 19 yaş altı futbol takımımız 1-0 önde. Sol çizgide Oğuzhan. Yiğit Emir vardı karşısında. Pasında isabet yok. Kontratak şansı Fenerbahçe'miz adına Görkem İbrahim. Sağ kanatta Emirhan var. Top bir an için ayağından açıldı. Şimdi sağda Emirhan'ı buldu. Emirhan girdi ceza sahasına. Emirhan'ın vuruşu kaleci kurtardı. Ada Çınar ikinci gole izin vermiyor. Ön alanda baskımız var. Faul düdüğü geldi. Ve kale vuruşu tekrarlandı. Muhammed Doğukan Demir. Muhammed Zeki Dursun. Çok şık bir çalım Muhammed Zeki'den. İki rakibinden topu kurtardı. Sağ kanatta Emirhan Arkuçu savunma arkasına hareketlendi. Emirhan aldı topu önüne Emirhan. Ceza sahasına girdi. Yerden çevirdi. Arka direğe açılan top. Bir vuruş ve gol. Görkem İbrahim Demirel. Dakika 16. Fenerbahçe 19 yaş altı futbol takımımız durumu 2-0'a getiriyor. Sadece 4 pasta 4 dokunuşla golü bulduk. 16. dakikada durum 2-0'a geldi. Görkem İbrahim Demirel, eksiklerimiz olduğundan bahsetmiştik. Belki de bu maç onun için bir fırsattı ve bu fırsatı golle değerlendirdi. İşte ilk dokunuş burada kalecimiz Muhammed Doğukan Demir'den. Muhammed Zeki Dursun iki rakibinden sıyrıldı. Pasını aktardı, ikinci dokunuş. Emirhan yerden çevirdi, üçüncü dokunuş ve dördüncü dokunuşta da golü buluyoruz.
4 topta golü buldu U19 takımımız. Rahat, üstün bir oyun var sahada ve 16 dakikada gelen 2 gol, 2-0'lık üstünlüğümüz var. Oyun yeniden başladı. Ensar. Tek top Muhammed Zeki. Savunmada eksik yakalanabilir Boluspor. Ön alanda çok kalabalık baskı yaptılar. Muhammed Zeki şimdi atak yönü sağ kanat. Yiğit Emir girdi ceza sahasına, yerden çevirdi. Kaleci Ada Çınar. Görkem İbrahim. Muhammed İmre. Şu anda sahada 10 kişi Boluspor. Tedavi saha dışında sürüyor. Savunma arkasında Emirhan'ın koşusu var. Kaleci de açıldı. Emirhan kalecinin üzerinden aşırttı. Hatamı sürecek. Yakın mesafeden Kerem önce kontrol soluna çekti. Kerem'in vuruşu ve gol! Dakika 28. Kerem Kayaarası çok soğukkanlı bir bitiriş. Ve durum şimdi 3-0. Golü doğrudan teknik direktörümüz Semih Şentürk'le kutladı Kerem. Emirhan Arkutçu da asistlerine bu mücadelede de devam ediyor. İşte burada savunma arkasına hareketlendi. Kaleciden de sıyrıldı. Topu Kerem'e bıraktı. Kerem önce soluna çekti, ardından topu ağlara gönderdi ve dakika 28'de durum 3-0'a geldi. Muhammed Zeki Dursun. Yine Emirhan Arkutçu savunma arkasına hareketlendi. Emirhan girdi ceza sahasına, Emirhan rakibinden sıyrıldı, baktı kale, Emirhan Arkutçu'nun vuruşu ve gol! 37. dakika Emirhan Arkutçu şov devam ediyor. 37 dakikada 1 gol 2 asist Emirhan Arkutçu'dan. Skor şimdi 4-0. İşte burada Muhammed Zeki Dursun'dan savunma arkasına harika pas. Rakibinden çok rahat gibi gösterse de gerçekten çok şık bir çalımla sıyrılıyor Emirhan. Ve kalecinin kapattığı köşeden topu ağlara gönderiyor. 37 dakikada 4-0'lık üstünlüğü yakalıyoruz. Kaan'ın baskısı var. Gift Mbaki. Sol kanattan destek Oğuzhan'dan. Oğuzhan baktı ceza sahamıza. Oğuzhan yaptı ortasını. Orada ters bir dokunuş. Topun ağlara gitmesine izin vermedi Muhammed Doğukan Demir. Gift Mbaki. Oğuzhan koşu gösterdi savunma arkasına. Oğuzhan son çizgiye indi. Yaptı ortasını Oğuzhan. Yakın mesafeden bir vuruş topu ağlarda. Dakika 40. Murat golün sahibi.
Skor 4-1'e geliyor. 40. dakikada işte Giftembaki'nin pası, Oğuzhan'ın ortası, dokunuş Murat'tan ve top ağlarımızda. Arda'dan uzun bir top ancak Ümitcan'da kaldı Kaan ve ilk yarıyı bitiren düdük geliyor karşılaşmanın hakeminden. İlk 45 dakikada 19 yaş altı futbol takımımızın 4-1'lik üstünlüğü var Boluspor karşısında. Temir Ekiz taç atışını kullandı Muhammed. İki rakibi var karşısında Muhammed. Top kaybı geliyor o noktada. Tek top Doğukan'dan. Kerem. Şimdi savunma arkasında Yiğit Emir'in koşusu var. Dar açıdan Yiğit Emir topu oyun alanında tuttu. Vuruşu direkten döndü. Bir vuruş savunmanın müdahalesi. Muhammed topu çekti soluna. Muhammed İmre top ayağından açıldı. Savunma topunu alarak gitmesi izin vermiyor. Yine baskıyla topu kazandık Emirhan. Yiğit Emir. Yiğit pasını aktaramadı. Top hala onda. Yiğit şimdi verdi Muhammed. İki rakibi arasından çok şık sıyrıldı. Top hala onda Muhammed İmre. Emirhan Arkutçu baktı ceza sahasına, yaptı ortasını, savunmada kritik müdahale. Yarı sahamızın ortalarına kadar açıldı. Riskli bir pas top kaybını getirdi Doğukan. Kalede kalecimiz yok. Doğukan doğrudan kaleye düşündü. Etkili bir vuruş gelmiyor. Top pasında isabet yok. Bizim için şans anı, Doğukan istediği pası veremedi. Şimdi Samet Seymen. Önündeki boşluğu topla değerlendirdi Samet Seymen. Rakibinden de sıyrılmayı başardı. Top hala Samet Seymen'de. Yanında Görkem İbrahim var. Son çizgiye indi Samet Seymen. Top ayağından bir an için açıldı. Ancak o noktada top kaybı gelmedi. Görkem İbrahim topu oyun alanında tuttuk. Ortada geldi Kerem'in kontrolü. Ters bir dokunuş ve top ağlarda. Dakika 52. 5. gol geliyor. Görkem İbrahim Demirel'in ortasında ters bir dokunuş. Ve fark yeniden 4'e çıkıyor. İşte bu orta sonrasında Kerem'in kontrolü, savunmanın ters bir dokunuşu ve top ağlara gitti. Doğru zor bir top kaybı geldi. Kerem'le girdi kaleye. Şimdi Muhammed Doğukan Demir sağ kanattan Emirhan'ın desteği var. Muhammed verdi pasını. 58. dakika. İşaret geldi. Emirhan geldi. Yaptı ortasını Emirhan. Kaleye doğru gitti top. Savunma topunu alarak gitmesi izin vermedi Giftembaki. Samet Seymen kritik bir müdahale. Topu oyunda tutamadı Samet ama hem yedek kulübemizden hem de takım arkadaşlarından baskısının ardından alkışı aldı Samet Seymen.
Doğukan Gift Mbaki'den önce müdahalemiz var. Şükür şimdi pasını aktardı Kerem. Savunmada eksik yakalandılar. Kerem girdi ceza sahasında, dar açıdan vuruşu. Savunmanın da bir müdahalesi var. Ada rahatlıkla topun kontrolünü sağladı. İşaret geldi. Aziz Eren yaptı ortasını. Arka direkte vuruş, top direkten döndü. Mehmetcan Gülerer vuruşun sahibi. Atak sürüyor Samet. Rakibinden sıyrıldı Mehmetcan. Atak önü sağ kanat Emirhan. Efekan. Döndü geriye Emrullah. İzin vermedi. Bu da az önce Aziz Eren Balaban'ın ortasında Mehmetcan dokunmuştu. Top direkten dönmüş. Efekan. Efekan kaleyi düşünmek istedi. Ayağa kaydı. Eren. Yiğit Emir yine kazandık topu. Atak yönü sağ kanat. Emirhan girdi ceza sahasına dar açıdan Emirhan Arkuç'un vuruşu, kaleci başarılı ikinci pozisyonda. Topun kontrolünü sağlıyor Ada Çınar. Efekan. Samet Seymen tek topunda isabet var. Yiğit Emir Ekiz solunda Ümitcan koşu gösterdi. Yiğit Emir ceza sahası dışından kaleye düşündü kaleci Ada Çınar. Üst üste pozisyonlar. Bu kez Yiğit Emir Ekiz'de kaleyi yokladık. Atağımız sürecek. İşte pozisyon. Yiğit Emir Ekiz'in vuruşu. Ada Çınar. Kanada doğru uzun bir top. O noktada Ümitcan var. Ümitcan'dan önce müdahale, atağı sürüyor konuk ekibin Tolga. Gift Mbaki. Sol kanattan girdi ceza sahasına Gift Mbaki yerden çevirdi. Tolga yakın mesafeden, top dışarıda. Dakika 77, Tolga Köksal. Uzun bir pas denemesi, yerinde müdahale Efekan'dan, yükseklik kazandı top. Doğukan. Atak yönü sol kanat Oğuzhan. Baktı ceza sahamıza Oğuzhan yaptı ortasını, kafa vuruşu top ağlarda. Duraklama bölümünde Doğukan'ın kafa vuruşuyla skor 5-2'ye geliyor. İşte burada Oğuzhan yaptı ortasını ve Doğukan'ın kafa vuruşu. Bu top onun için hızlı. Oyuncular artık yoruldular. Ve 90 dakikayı bitiren düdük geliyor karşılaşmanın hakeminden. Fenerbahçe 19 yaş altı futbol takımımız bu haftada da puan kaybetmiyor. Boluspor'u 5-2 mağlup ediyoruz 9. haftada. Puan eksiğimize rağmen, maç eksiğimize rağmen liderliğimizi sürdürüyoruz.